Merhaba.
Dur, olmadı.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle hakkımızda 10 gerçek videosunu paylaşıyoruz.
10 gerçek. Biz birbirimiz hakkındaki gerçekleri söyleyeceğiz. Kimsenin bilmediği gerçekler.
Kimse bilmedi.
Bilmediği. Kimse bilmiyor.
Ailemiz bile bilmiyor. Yani bu video tam şu anda karar verdik ve tam şu anda çekiyoruz.
Yani doğaçlama gidiyoruz. Kaç tane olur bilmiyoruz.
Aynen. İlk önce Elif Nur salatalığa bayılıyor. Önüne 5 tane hıyar koyun. Hepsini bitirir ve gerçekten çok seviyor.
Hıyar. Yani ben mesela Samsung kutusundan hıyar çıksa çok sevinirim. Samsung'u tercih etmem yani hıyar yerine.
Evet, gerçekten çok seviyor. Sıra sende.
Ceylin nerede bir müzik veya şarkı duysa o müziğin abi notalarını çıkarıyor. Var ya, anında notalarını çıkıyor. Ben bunu yaşamış bir insan olarak söylüyorum. Bir gün bir yerde bir şarkı veya bir şey dinliyorduk işte, tamam mı? Sonra başladı la fa si lol bir şeyler demeye başladı. <laughs> Ben de dedim Ceylin yok artık.
Laf.
<laughs> La fa si lol. <laughs> Ne, Mahmut Tuncer nasıl yapıyordu?
Urfalıların 10 tane notası vardı. Mesela do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bizim Urfa'da do, re, mi, fa, sol, la, le, lo, si, do.
Yani tabii bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor yani notalarını çıkarmak.
Tam olmadı ama yani izleyin. Çünkü konservatuvarda okuyorsun.
Evet. Tamam, sıra şimdi benim gerçeğimde. Elif Nur çok duygusal biri. Bir şey olsun, tam ufak bir şey olsun, direkt çok fazla endişeleniyor, çok olumsuz düşünüyor. Çok üzülüyor yani ama böyle yapmaması lazım. Ama bu aralar bu özelliğini aşıyor gibi.
Bunun ben de farkındayım.
Aynen.
Ya en ufak bir şey olsun var ya.
Ağlıyor böyle <laughs> hüngür hüngür.
Hayır, çözümü çok kolay bir şey mesela ama ben Allah'ım sanki başımdan aşağı böyle kaynar sular dökülüyor var ya.
Evet. Ya şey diyor, kendimi asla affetmem bu olursa. Daha olmamış. Sen neler diyorsun yani, zaten öyle düşünmemen lazım.
Ama hemen endişeleniyorum ben.
Ya o yüzden hani bir tek bunlar da değil tabii ki. Hani ufacık bir kırılma olsun, onda da çok üzülüyor. O yüzden Elif Nur'u kırmayın. <laughs>
<laughs> Ceylin herhangi bir sorunu, yani o sorun ne olursa olsun, isterse dünyanın sonu gelsin ama ona bile Ceylin çözüm buluyor.
Oha!
Ceylin'in çözüm bulamayacağı hiçbir şey yok. Yani anında bir iki dakika düşünsün hemen o zaman şöyle yapalım, şöyle yapalım. Yani o çözüm birazcık saçma da olabilir, şimdi ona bir şey diyemeyeceğim ama yani mutlaka bir çözüm buluyor. Benim tam tersim, benim de onun gibi olmam lazım. Yoksa yani
Ya çünkü hani ben her şeyin bir an önce hallolmasını istiyorum ve o yani iki kişi de karşılıklı olan bir sorun hani uzamamasını ve iki tarafın da üzülmemesini, sıkıntı çıkmamasını istiyorum yani.
evet.
O yüzden direkt ding diye böyle ampul parlıyor kafamda, hemen bir şeyler buluyorum yani. Sıra geldi Elif Nur'a. Elif Nur çok güzel bir dansöz.
Dansöz.
Dans. Elif, evet dansçı, özür dilerim.
Dansçı denir ona.
Elif Nur çok güzel bir dansçı, çok güzel dans ediyor. Baleyi çok güzel yapıyordu.
Eğer benim dans ettiğim bir video isterseniz <laughs> yorumlara yazın çünkü öyle bir planım var.
Hatta Elif Nur'la aynı halk oyunlarındaydık. Muğla'da, Muğla şeyinin halk oyunları.
Evet.
Ve en öndeydi. Yani en iyi oynayanlar en öne alınırdı. Gaziantep'te, Muğla'da onların işte danslarında hep en öndeydi.
Halk oyunlarını çok seviyorum.
Evet ve ben hep en arkadaydım.
8 yıl.
Ceylin'in sesi çok güzel. Ama ciddi anlamda. Yani çok güzel derken hani normal bir şarkı söyler, hani sesi güzel çıkar falan, bu anlamda değil.
Değil.
Ceylin'in tam operalık bir sesi var ve zaten kendisi de bunu yapmak istiyor arkadaşlar.
Yani meslek olarak değil de şarkı.
<laughs> Yani opera yapsa gerçekten o kadar güzel olur ki. Yani zaten yapıyor. Ben hepsini dinliyorum ama çok güzel yani, insan bir kere bile mi detone olmaz?
Evet. Elif Nur'un şu an istek listesinde hani böyle olur ya, hani bir şey listesi. Aa, ben bu kıyafeti alayım, bunu alayım, bunu alayım falan. Hani kaç tane olabilir? En fazla 10 değil mi? Elif Nur'un istek listesinde tam 100 tane şey var ve ben bunları baştan sona sayarım. Köpek. Bak köpekten giriyorum. Lens. Carpe Butik'ten ıvır zıvırlar.
<laughs>
SS'lerden görüyorum. Zaten köpek en büyüğü yani.
Köpek yani.
Edit programı istiyordu. Neyse onu aldı.
Çok şükür.
Alo Zeyno. Aa. Kent konseyi. Ya keşke dünden yapsaydık.
Aynen.
Bu arada videodasın, bir şey söyle.
Ha?
Videodasın, bir şey söyle.
Aa. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı, likelamayı unutmayın.
<laughs> Evet. İşte biz fotoğraflarını bastırmak istiyor. Gerçekten milyonlarca, hani hepsi aklımda da şimdi saymayayım. İşte
En büyük hayalim ne?
2 tane var bildiğim.
İkisini de söyle.
Aslında 3 tane var. Oyuncu olmak, Taylor Swift'le tanışmak, Los Angeles'ta yaşamak ya da yurt dışında.
Doğru.
Evet, üçü bu.
Ceylin'in hayalini söyleyeyim mi?
Söyle.
New York'ta yaşamak.
Okumak.
Ve okumak ve müzisyen olmak ve <laughs> operacı olmak.
Operacı değil, sadece söylüyorum arada.
Yani
Bir de Elif Nur'un bir mutsuz anı vardır. Çok mutsuz, böyle sinirleri bozulur ama bir mutlu hali vardır. Yani gülmekten yarılırsınız, bu kız kim filan, o kadar komik oluyor ki yani her şey yolunda giderken ve efsane eğlenceli, efsane komik, efsane neşeli oluyor ve her yere böyle pozitif şeyler saçıyor ki ben bu özelliğini gerçekten çok seviyorum.
beni tanıyanlar bilir. Ya.
Bir de aklımdayken bir şey söylemek istiyorum.
Yani
Sohbet tarzı bir video oldu madem. Bizim böyle gizli de eski videolarımız var. Hatta koyulmamış bile var. Böyle yılbaşı hediyelerimizi açıyoruz vardı şurada çektiğimiz.
onları koyduk yalnız.
Onları koyduk, sildik. Kapalı şu an. İşte onları böyle bir izlediğimiz, eski videolarımızı izlediğimiz bir video.
Ha evet, olabilir.
Gel, koymadığım benim var kombin videolarım. Sen de bilmiyorsun. Ben bayağı çektim. Bence biz onları izleyebiliriz. Ne dersiniz? Yorumlara yazın.
Aynen.
Sıra sende. Evet, ben söyledim.
Ceylin 2 yıl yelken kursuna gitti ve yelkenler, yatlar, tekneler çok ilgisini çekiyor. Gerçekten öyle.
Bir de motor.
Bunu nereden biliyorum biliyor musun? Çünkü YouTube açtığımda sürekli önerilenler videosunda yat videoları var. Yat inceleme, işte içi şöyle dışı böyle falan ya da yelken. <laughs> Tamam artık yani. Ben de <laughs> Ben de deniz ürünlerine, deniz şeylerine, gemilere falan işte öyle şeylere çok ilgim vardır ama yani abim gibisin. Sürekli videolarını izliyor.
Ve videomuzun sonuna geldik. Umarız beğenmişsinizdir. Hakkımızdaki gerçekleri kaç tane oldu bilmiyoruz.
Yani doğaçlama yaptık ve sohbet tarzında bir samimi bir video olsun istedik.
Ama aynen doğaçlama olduğu için.
Umarım beğenmişsinizdir.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay. Kapak fotoğrafı var zaten.